You in the middle.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Aspect. Yeni bir videoda hepinize merhaba. Bugün Layla oynadım. Çok güzel bir maç oldu. Size de bu maçı aktarmak istedim. İnşallah siz de beğenirseniz keyifli seyirler.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Layla oynadım. Gold lane'ı.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Rafael var yanımda destek olarak.
Hepsini ez ve geç.
Alucard bizim iki buçuk dakika kadar A F K kaldı.
Minyonlar doldu.
Ee, sonra geldi filan.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşündün mü?
Neyse ben taşıyordum bir ara. Sonra bir ara ölmeye başladım. Taşıdım, bir şeyler oldu. Sonra tekrar döndüm. Ben tek kaldım. Nata var çünkü. Nata varken ölmem gayet normal bir şey. Çünkü Nata yani sonuçta yani görünmeden gelip tek atabiliyor.
Bunu yapabiliriz.
O yüzden biraz öldüm, biraz öldürdüm.
İlk kan.
Ama maçta çok güzel şeylerim de oldu.
İyi oyundu.
Göreceksiniz.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Yani zaten Layla late game'e kalırsa çok güzel çar ya.
Teşekkürler.
Artık o mızmız kız değilim.
İnşallah sesim size net geliyordur. Yani bugün çekeceğim ilk video bu. Ses yani bakamadım pek nasıl sesime falan.
Herkes hata yapabilir ama sadece iyiler hatalarından ders alır.
Karşı Tigreal olduğu için biraz geride oynamak zorunda kalıyoruz ilk başlarda.
Artık o mızmız kız değilim.
Bana bir gank atıyorlardı sanırım ya. Karina falan. Aynen.
O küçük kız bu sefer birini kurtaracak.
Kule altı geliyorlar sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşündün mü?
Tamam aynen girdiler. Onun canı bayağı az kaldı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Onu çalmış benden.
Bir düşmanı katlettin.
Bir ultim varmış normal değil mi?
Sahne
Düşman katledildi.
Burada da Zesk var yani yapacak bir şey yok. Zesk alıyor bizi.
Katledildi.
İlk kill'imizi aldık ve ilk asistimizi aldık. Bence gayet güzel.
Şu andan itibaren asla geri adım atmayacağım.
dörde iki skorda öndeyiz.
Ormana destek lazım.
<laughs> Geldi şimdi Albert. iki buçuk.
Tamam.
iki buçuk dakikadır yokmuş. O biraz kötü oldu. Sonlara doğru falan. Biraz çok fark etmedi gibi oldu ama pek maçta çok
Bunu yapabiliriz.
Takım arkadaşın katledildi.
şey yok yani. Aktif bir rolü yok şu an.
Saldır!
Yani olmayacak daha doğrusu. Oynayamadığı için pek pasif kaldı.
Küçük bir hata savaştığın şeye mal olabilir.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Takım fightlarına falan giremiyor falan. Öyle şey.
Ormana destek lazım.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Güzel hasar vurdum. Geri canı yok. Gerçi. Daha fazla olabilir hatta. Ben ultisinden çıktım.
Düşman katledildi.
Maç yirmi dakika sürmüş.
Bunu yapabiliriz. Birine umut vermeden önce iki defa düşün.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Düşman katledildi. Teşekkürler. Takım savaşına hazır değilim. Geride kal ve minyon kes.
Natalya geliyor. Oradan Alucard çekti işte. Evet.
Bunu
Takım
Hocam orada
yapabiliriz.
arkadaşın katledildi.
gezilir mi? Düşüksün. Natalya gelecek kaçacak. Belli işte.
Düşman katledildi.
Bana da geliyordu galiba. Maşallah hepsi çaldı ha. Çalıya giren rahmetli.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Düşman seri katile bağladı.
Tamam gitti burada da. Kalkan basıp geliyordu sanırım.
Ormana destek lazım.
Ya ben burada tek olabilirim. Evet.
Katledildin.
Baba, eve geri dön.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Bunu yapabiliriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Onları ilerleteyim.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Güzel hasar vurdum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunu yapabiliriz.
Ya minicik canı kalıyordu onun ya.
Sahne parlasın.
Hayır, minicik ya ikisinin de. İkisi de kilime gelse ne güzel olurdu. Canlara bak ya.
Takım savaşına hazır değilim.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşündün mü?
Düşman katledildi.
Layla'yı tekledik burada.
Kuleniz yıkıldı.
Daha güçlü olduğum için artık anlayabiliyorum.
Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Sahne parlasın.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam, Tigre'yi aldım. Ultimi.
Saldır.
Burada Zeus ultisiyle girdi. Artık sonra Zeus canı yok.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Tamam, Zeus gitti.
Düşman katledildi. Seri katil.
Tamam, Zeus'un killini de aldım. dört killimiz var, iki asistimiz. Temiz. Onu alıyor muydum? Hmm, hayır, almıyormuş.
İki de iki. Toplan.
Artık o mızmız kız değilim.
Toplan. Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Buraları hızlandırıyorum. Yani böyle önemli bir şey yok.
Şu andan itibaren asla geri adım atmayacağım.
Düşman katledildi. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Takım savaşına hazır değilim.
<laughs> Takım savaşına hazır değilim yapıyor.
Küçük bir hata savaştığın şeye mal olabilir.
Düşman katledildi.
Tabii gelmezse iki buçuk dakika hazır olmaz.
Düşman kayıp.
Bunu yapabiliriz.
Çok güzel çekiyorum.
Kana susamış. Harika oyun.
Ölüm da eğleniyorum. Şöyle yavaş çekeyim. Çok gideceğim arkaya. Aynen.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah ölmedim. Onu aldım kule altında aynen. Onu da aldım şimdi.
İkide iki.
Aynen. Bunu da aldım. Yo, onu çaldılar.
Düşman katledildi.
Aynen onu çaldılar. Şimdi hatırladım. <laughs> üçte üç bu değildi. Bir tane vardı da.
Birine umut vermeden önce iki defa düşün.
O sandım. yedi kilimiz var. dört asistimiz. Bundan sonra ama Natan Natalya daha doğrusu kasılmış oluyor ve beni kesiyor.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Bak yanımda adam var, beni kesiyor. Yapacak bir şey yok.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Baba, eve geri dön.
Saldır. Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki kuleniz yıkıldı.
Ben burada lane'de kuleyi tutmaya çalışıyorum.
Kana susamış. Geri çekil.
Oraya giderken Natalya geliyor.
Düşman üçte üç attı. Geri çekil.
Natalya yine çekiyor beni. Minyonları iteyim derken.
Geri çekil. Katledildin.
Baba,
İyi oyundu.
Yapacak bir şey yok.
eve geri dön.
Yani tutayım dedim.
Toplan. Takım savaşına hazır değilim.
Burada bizim çalıya pusuyorlardı.
Saldır.
Daha güçlü olduğum için artık anlayabiliyorum.
Natalya kaçıyordu galiba. Bilmiyorum hatırlıyorum. Kaçıyor diye hatırlıyorum. Alıyor da alıyor.
Düşman katledildi.
Sahne parlasın. Bunu yapabilirim.
İkide iki.
Başkası almış. Ha, yok artık almış.
Kuleniz yıkıldı.
Ben burada Zest'i görmedim ya.
Düşman kendini aştı.
Çalıya Zest girmiş. Vuruyordum vuruyordum.
Takım arkadaşın katledildi.
Baktım Zest var.
İkide iki attı.
Ha öldüm.
Baba, eve geri dön.
Zest çok iyi vuruyor ya. Bana. Yani direkt ölüyorum.
Hasar verenleri öldür.
Natalya çok vuruyor ya.
Katledildin.
Ona bir tek atayım. O da ölmüştür aynen.
Düşman seri katile bağladı.
Tek atayım.
Şu andan itibaren asla geri adım atmayacağım.
Lord'a gidiyorlardı. Biz bozuyorduk galiba ya da alıyorlar mıydı tam hatırlamıyorum.
Lord'a saldır.
Galiba bozuyorduk. Zafer işte. Yani burada Nata'yı çekelim.
Düşman katledildi.
Ha, başkası çalmıyor.
Katledildi.
Ben almadım.
Takımın bir kule yıktı.
Burada güzel hasar vuruyorum. Şunu aldım.
Bir düşman düşman buraya kadar.
Onu aldım.
Toplan.
Sahne parlasın.
Aa, bu ne? Şu, şuradaki çalıdır diye tahmin ettim. Tam yanındaymış ya.
Düşman kayıp.
Alamadım.
Küçük bir hata savaştığın şeye mal olabilir.
sekiz kilim var. Burada Lord tutmaya gidiyorum. Ee, onu buraya ilerlettim.
Kuleniz yıkıldı.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Birazdan güzel bir, daha doğrusu güzel iki tane sahne olacak.
Toplan. Geri çekil.
O küçük kız bu sefer birini kurtaracak.
Bunları yavaşlatayım.
Bunu yapabiliriz.
Birazdan keyifli izleyeceğiniz bir yer olacak. İki yer pardon, <laughs> bir yerde.
Toplan.
Natalya burada şeyi alıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çalıyor, kaçıyor. Natalya ya.
Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Geri çekil.
Ben geri çekiliyorum sürekli. İkiye beş yani ne yapabilir?
Şu andan itibaren asla geri adım atmayacağım.
Bir Rafael. Bir hasar yok. Ben varım sadece.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Şu an dövülüyor gibiyiz. Yani kule olarak falan da yani bir orta inhibitörümüz gitmiş middeki. Ama işte top yuvarlaktır mı diyeyim, ne diyeyim.
Kuleniz yıkıldı.
Her şey olabiliyor bu oyunda. E bir anda bir takım fight kaybedersin.
Bunu yapabiliriz.
Oyun gider. O da güzel.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Vuruyor pozisyon.
Sahne parlasın.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Killer hep gidiyor. Neyse. Tamam.
Toplan.
Bunu yapabiliriz.
Saldır. Buraya kadar. Seri katil.
Birine umut vermeden önce iki defa düşün.
Ben burada Natalya'dan korktuğum için biraz geri duruyorum. Alev atışımın gelmesini bekliyordum.
Düşman katledildi.
Benim alev atışım olmadan bilerek aldım alev atışını Natalya var diye.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Orada güzel bir pozisyon var.
Düşman seri katile bağladı.
Sahne parlasın.
Buraya kadar.
Burada Natalya'ya aldım ultiyle. Canının az olduğunu gördüm.
Kana susamış.
Burada Zesk'i öldürürler. Öldürmeseler çok iyiydi. Nerede bu ya? Nerede bu?
Bunu yapabiliriz.
Hı. Burada kaçıyordum. Güzel vurdum ama adam fiskesiyle kaçtı.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tane daha vursam şayet ölürüm.
Herkes hata yapabilir ama sadece iyiler hatalarından ders alır.
Şimdi can çalmam da var. Ya şöyle lütfen ya.
Geri çekil.
Çok seviyorum şu item'ı. Pasın pençesini.
Geri çekil.
Birine umut vermeden önce iki defa düşün.
Ya sesim az geliyor olabilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Ya mikrofonda da biraz sıkıntı var, nasıl diyeyim. Ya bak bana uzak duruyor şu an.
Laboratuvar farelerinin bir geleceği olamaz.
Lord'a saldır.
Bir elimle telefon tuttuğum için biraz sıkıntı.
Toplan. Geri çekil.
Maç iki buçuk dakika sonra falan bitecek.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Şimdi geliyor, baba geliyor.
Bunu yapabiliriz.
Bu bir.
Katil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu iki.
Üçte üç.
Bu üç. Bu da dört.
Buraya kadar. Düşman ikide iki at. Manyak!
Manyağımız at.
Saldır! Rakip katledildi.
Çok güzel, temiz bir manyaktı ya. Ya bizim takım fight yaparken arkadan gelip vurduğum gibi bir şey oldu.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Biraz hasar yedim bir ara. Ama sonrası yani sadece düz vuruştu. Aradaki falan.
Geri çekil.
Güzeldi. Güzel manyak.
Bunu yapabiliriz.
Şimdi burada adamların hepsi ölmüşken bitirmeye çalışıyordum ama adamlar Karina doğuyordu.
Kuleniz yıkıldı.
Bitiremiyordum.
Bir kuleyi yıktın. Saldır!
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Saldır! Geri çekil. Saldır! Lord'a saldır.
Küçük bir hata savaştığın şeye mal olabilir.
Bu Lucian'ı çalmadan gitmem tabii. Burada bir de üç üçümüz var. Aynen. Nice çarpı bir. Karina'yı aldım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir canım bir Q'mu bastım. Onu da aldım.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Burada can çalıyorum Zesk'in ultisinden.
Katledildi.
Ve Zesk'i de alıyorum.
Üçte üç.
Natalya arkadaymış. Onu görmedim. Karşısını gördüm de.
Saldır! Saldır!
Bunu yapabiliriz.
Buraya kadar. Saldır! Düşman katledildi.
Yani burada oyun bitiyor sonra.
Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun.
Aynen.
Ee, kaç kilimiz var? on altı kilimiz, altı kere ölmemiz ve on asistimiz var. Gayet güzel çünkü Natalya vardı karşıda. Ölmem normal. Karina, Natalya bunlar vardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.
Harika oyun.
Ve abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Seviliyorsunuz.